Bugün sizlerle birlikte kalem yapacağız. Ben e, bir tane yapmıştım. İkincisini siz de denemek istedim. Hemen malzemeleri açalım. Malzemeler bunlar şöyle. Pullar var suyun içine katmak için. Bir de bu var. Evet, şunları şöyle koyacağız. Şöyle içine. Koniyi bunun içine su koyup sonra pul koyacağız renklendirmek için. Şöyle suyu dökelim. Yeter mi acaba bu kadar? Bir kullanma kılavuzundan bakalım. Bakalım suyu ne kadar gösteriyor. Çok az daha katalım. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi pul da katacağız. Şöyle hangi renk pul katsam acaba? Bir dakika. Arkadaşlar şu renktekileri koyacağım, şöyle sarı. Evet arkadaşlar, şimdi pulları da koydum. Şöyle bunun kapağını şu beyazlarla kapatacağız. Bir dakika. Şöyle alalım mı? Şunlarla kapatacağız. Evet arkadaşlar, burasını da kapattık. Şunu şöyle. Şimdi şunlardan takacağız. Bir de kapak takacağız. Evet arkadaşlar, ucu şöyle içine koydum bunun. Bunu da burasına şöyle kapatacağız. Şu şekil. Tamam. Şöyle bir kapak olacak. Üst kısmına da şundan takacağım. Bir dakika. Arkadaşlar bir de ben şunu da denemek isterim. Bir böyle oluyor. Bir de böyle var. Hangisini takayım yorumlarda yazarsınız. Ona göre takacağım ben de. Evet arkadaşlar, yaptığımız kalem de şu şekildeydi. Şöyle. Yazısını da hemen gösterelim. Arkadaşlar burada da kalem yeşil yazıyor ama kamerada biraz değişik gözüküyor. Şu şekil. Kanala burada yazdığı gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.